Evet, iyi yayınlar diliyoruz. Malatya'dan yeniden merhaba.
Evet, bölgede hangi gelişmeler var? Özellikle konteyner kent görüldüğü, buradan gördüğümüz kadarıyla kurulmaya başladı. Son bilgiler nedir?
Evet.
Bize neler aktaracaksın?
Evet, Malatya İnönü Üniversitesi Teknokent alanındayız. Burada 180 bin metrekarelik bir alan vatandaşlarımızın yaşam alanı haline getirilecek ve çalışmalar çok yoğun şekilde devam ediyor. Arkamızda gördüğünüz bu çalışma kurulacak olan yemekhanenin temellerini şimdilik kuruyor. Evet. Hemen yanı başımızda da konteynerler var. Konteynerler neredeyse hazır. Sadece burada eksik olan şey altyapı. İşte o altyapı çalışmaları da hemen solumda gördüğünüz bu büyük alanda hızla devam ediyor. Şimdi sizi konteynerin içine götüreceğiz. İnanın bu kapıyı açtığımızda en çok bizim içimiz ısındı. Çünkü günlerdir vatandaşlarımızın çadır koşullarında, soğukta, gerçekten dondurucu soğukta yaşadıkları sıkıntıları çok yakından gördük. Evet, gördüğünüz alan oturma alanı. Hemen solumuzda mutfak var.
Evet.
Banyo, tuvalet ve yine yan tarafta bir küçük oda. Bir ailenin rahatlıkla kalabileceği koşullar bu konteynerde mevcut. İçeri girdiğimizde bile ısındık ki ısınma sistemleri de kuruluyor burada. Evet, banyomuz da burası. Termosifon, yani sıcak su yine mevcut olacak şekilde bir düzenleme yapılmış. Evet, 25 futbol sahası büyüklüğündeki alanda elektrik ve su hattının sağlanabilmesi için dediğimiz gibi altyapı çalışması devam ediyor. 2150 konteynerin buraya yerleştirilmesi planlanıyor. O da 10-15 gün içerisinde tamamlanacak şekilde çalışmalar hızlandırılmış durumda. Böylece yaklaşık 10.500 vatandaşımız için bir yaşam alanı gerçekten şu anki koşullardan çok daha iyi koşullarda kalabilecekleri bir yaşam alanı oluşturuluyor.
Umarız en kısa zamanda tamamlanır ve vatandaşlarımız buralara yerleşir diyoruz ve şimdilik sözü stüdyoya bırakıyoruz.
Evet, teşekkürler Devrim Aşkın Karasoy. Bir taraftan çalışma sesleri de geliyor yoğun bir şekilde bölgeden sayın seyirciler.
Evet.
Görüldüğü gibi bu anlamda 10 ila 15 gün içerisinde de yaklaşık 10.500 vatandaşımıza yine bir alan oluşturulacak. Az önce Devrim Aşkın Karasoy da ifade etti. Özellikle yetkililer bir kez daha hazır yayındayken Devrim Aşkın Karasoy'a soralım. Yani 10-15 gün içerisinde bu anlamda alan oluşturulmuş olacak. Siz gün içerisindeki izlenimleriniz neydi bölgeyle ilgili acaba?
Evet. Evet, yine Malatya'nın köylerindeydik. Akçadağ'ın yine bir köyünden sizlere seslenmiştik biliyorsunuz. Ondan sonra farklı köylere de gittik. O köylerde de şimdi pek çoğu hayvancılıkla uğraşan yurttaşlarımız toplu alanlarda değil de, toplu çadır alanlarında değil de evlerinin yanında kurulu çadırlarda kalıyorlar. İnanın hiç kolay değil. Çünkü gittiğimiz köyler genelde Malatya'nın biraz daha yükseğinde bulunan köyler ve soğuk orada çok daha hayatı zorlaştırıyor. Kaldı ki çadır koşulları çok daha zor onlar için. O yüzden bir an önce buraya yerleşmeleri için işlerinde hızlandırıldığını görüyoruz zaten. Onun dışında evet, hayvancılıkla uğraşan yurttaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde yavaş yavaş yem desteğinin başlatıldığını söylediler. Ancak ahırları çökmüş olan ya da çökmek üzere olan vatandaşlarımızın bazı sorunları var. Hayvanlarının işte bulundurulması konusunda. O yüzden o konuda da destek beklediklerini anlattılar. Yani şimdilik bölgeden gelişmeler bu kadar ama biz tekrar bağlanacağız.
Peki.
Yeni gelişmelerle karşınızda olacağız.
Evet, konteyner kentte Malatya'da Devrim Aşkın Karasoy muhabir arkadaşımız tüm detayları paylaştı. Bir